6N2K'nın işletmelere girdiğinde ilk, en önemli ve başlangıç olarak dikkat ettiği en önemli kalem proje geliştirmektir. Proje geliştirmekten kastımız o işletmede ilgili sürecin var olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Söz gelimi bir işletmede lojistik birimi var mı? Veya o işletmede lojistik birimine ihtiyaç var mı? Bunu analiz ediyoruz. Arkasından bu birimin lojistik birimini oluşturan kişilerin ve süreçlerin acaba içinde ne yapılacak? Niye yapılacak? Ne zaman yapılacak? Nerede yapılacak? Nereye yapılacak? Nasıl yapılacak? Ve bu sürece ilişkin kavramsal olarak veya kişisel olarak bu süreci kim gerçekleştirecek? Kiminle beraber gerçekleştirecek? Bu noktalara dikkat ediyoruz. Eğer bunlarla ilgili yeni bir oluşum gerekiyorsa proje oluşum süreci diye adlandırdığımız o lojistik biriminin oluşumuna ilişkin projeyi gerçekleştiriyoruz. Şayet böyle bir süreç, böyle bir proses varsa eksik noktaları olup olmadığını araştırıyoruz. Eğer eksiklikleri varsa veya iyileştirmeyi gerektiren unsurlar varsa o süreci iyileştirmeye yönelik projeler yapıyoruz. Bu projeleri oluşturmak fevkalade önemli. Çünkü işletmeler aslında doğru bildiği yanlışlar var, yanlış bildiği doğrular var. Bunları evrensel normlara göre dünyada kabul görmüş işletme biliminin kabul gördüğü alanlarda ilgili bilimsel anekdotlara göre bu süreci kurgulayıp gerçekleştirilebilir hale getiriyoruz. İşletmelerimizde 6N2K'nın proje gelişimi ve proje oluşturma, proje iyileştirme hizmetlerinden sonra akabinde hemen devam eden ve çok önem verdiğimiz hizmet kalemi danışmanlık hizmetidir. Danışmanlık hizmetlerimizde esas aldığımız prensip şudur. Bilgiye dayalı ki bu bilgi güncel, kaliteli ve evrensel normlara uygun olmalıdır. Bu bilgiye, bu donanıma sahip uzmanlarımız tarafından gerçekten derde deva olacak konularda ve nokta atışı ilgili noktanın çok net çözümüne ilişkin çözümler üretmekteyiz.
İşletmelerde karar vericilerin, patronların bir konuda fikir üretebilme ve bu fikrin doğru noktalara ulaşması için karar verebilmek için ihtiyaç duyduğu bir hizmet türü vardır ki biz buna mentorluk diyoruz. 6N2K mentorluk konusunda son derece yetkin, kendisini geliştirmiş, akademik bir bakış açısına sahip, sahasında uzman mentorlarla bu hizmeti yeterli ve yetkin bir biçimde verebilme kabiliyetine sahiptir. Eğer bilgece bir rol üstlenmek istiyorsak hem işletmemizde hem de sosyal hayatta doğru vizyon ve strateji üretebilme kabiliyetimiz olması lazım. Bu kabiliyeti geliştirmek için ihtiyaç duyduğumuz hizmet kalemine mentorluk diyoruz. Mentorluk altı son derece dikkatle çizilmesi gereken ve tüm insanlık alemine hizmet sunabilecek önemli bir hizmet kalemidir. Hayatın her alanında, işletmelerde, sosyal hayatta, bütün alanlarda ihtiyacımız olan yetkinlikleri arttırdığımız alana biz eğitim diyoruz. 6N2K olarak eğitim segmentinde çok sayıda eğitim kalemleri, beden dili, takım çalışması, doğru kişiyi doğru yerde çalıştırma gibi çok cazip konularda eğitim setleri hazırladık. Bu bakış açısıyla işletmelerimize ve tüm insanlığa bu eğitim setlerini sunuyor ve burada hizmetimizi kaliteli bir boyuta taşıyoruz. Ekonomi hayatının temel dinamiklerinden olan işletmelerimizin ve dahi tüm insanlık alemini ilgilendiren çok önemli bir hizmet grubumuz var. 6N2K olarak bu hizmet grubumuzun adı koçluktur. Peki kime koçluk? İşletmede yer alan tüm süreçlerde pozisyonu kim olursa olsun herkese. Ayrıca işletme sahiplerinin kendinden sonraki mirası devralan ve karar verici pozisyonuna yükselmiş olan tüm veliaht pozisyonunda dediğimiz veliaht koçluğu. Aynı zamanda hepimiz bir insanız ve dolayısıyla insan olarak hayatımızda acaba kendi yapabilirliklerimizi nasıl algılayabiliriz, nasıl güçlendirebiliriz? Bu anlamda da koçluk hizmetlerinin yer aldığı 6N2K manifestosunun içinde çok önemli bir hizmetimiz yer almaktadır.